Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda besleyici, doyurucu, çok da lezzetli nefis bir çorba tarifim var. İyi seyirler dilerim. Çorbamın yapımına 1 su bardağı aşurelik buğdayı tencereme alıp yıkayarak başlıyorum. Üzerine geçecek seviyede sıcak su ilave ediyorum ve ocağa alıyorum. Tenceremin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı anda ocağı kapatıyorum ve tenceremin kapağı kapalı olarak 5-10 dakika dinlendiriyorum. Süre sonunda aşurelik buğdaylar suyu çektiği için tekrar üzerine geçecek seviyede su ekliyorum ve ocağı tekrar açarak kaynamaya bırakıyorum. 1-2 taşım kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum ve tekrar demlenmeye bırakıyorum. 1,5 saatin sonunda aşurelik buğdaylar bu gördüğünüz şekilde açılmış oluyorlar. Bu şekilde aşurelik buğdayları bir gece önceden ıslatıp bekletmeye gerek kalmıyor. Hazır olan buğdayları şimdi çorbamı pişireceğim. Tencereye alıyorum. Bir tane tavuk kalçalı butu da tencereye aldıktan sonra üzerine geçecek seviyede sıcak su ilave ediyorum. Taşmaması için tenceremin kapağını yarım olarak kapatarak aşurelik buğday ve tavuk güzelce yumuşayıp pişene kadar haşlıyorum. Bu şekilde tavuğun lezzeti çorbanın suyuna ve buğdaylara geçmiş oluyor. Bu pişme esnasında üzerinde kefler oluşursa çorbanın tadını ve görüntüsünü bozmaması için almanızı tavsiye ederim. Buğdaylar açılarak çok güzel piştiler. Tavuk da yeterince haşlandı. Şimdi tencereden çıkarıp soğuması için bir kenara alıyorum. Soğuduktan sonra didikleyerek tekrardan çorbama ekleyeceğim. Çorbamda kullanacağım 1 su bardağı haşlanmış nohutu tencereme ekliyorum. Didiklemiş olduğum tavuk etlerini de tencereme alarak tekrardan kaynamaya bırakıyorum. Çorbam için gerekli olan yeterince sıcak suyu da ilave ediyorum. Çorbamın tekrardan kaynamasını beklerken ben bu arada terbiyesini hazırlamaya geçiyorum. 1 su bardağı yoğurdu karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine 1 çorba kaşığı un ve 1 tam yumurta ilave ediyorum.
Çırparak tüm malzemenin birbirine geçmesini sağlıyorum. Bir miktar su ilave ederek kıvamını açıyorum. İçerisinde hiç yumurta ve un topağı kalmayacak şekilde güzelce çırpıyorum. Şimdi terbiyenin kesilmemesi için çırparak bir miktar daha sıcak su ilave ediyorum. Bu işlemi isterseniz çorbanın suyuyla da yapabilirsiniz. Hazır olan terbiyeyi karıştırarak çorbaya ilave ediyorum. Tekrar kaynamaya başlayana kadar çorbamı karıştırarak pişirmeye özen gösteriyorum. Bu aşamada çorbanın kıvamını sulu veya daha katı nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yoğurtlu çorbalarda yoğurdun kesilmemesi için tekrar kaynamaya başlayana kadar karıştırmak önemli. Soğuk havalarda içinizi ısıtacak, besleyici, doyurucu, lezzetli bu çorbayı denemenizi tavsiye ederim. Çorbam tekrar kaynamaya başladı ve istediğim kıvamda da pişti. 1-2 taşım daha kaynatıp tuzunu da ilave ederek ocaktan alıyorum. Yoğurdun kesilmemesi için tuzunu ocaktan almadan hemen önce ilave etmemiz gerekiyor. Şimdi üzeri için gerekli olan yağını hazırlıyorum. Tavaya 2-3 çorba kaşığı sıvı yağ aldıktan sonra bolca kuru nane ve pul biber ilave ediyorum ve yakmadan kızdırıyorum. İsterseniz sıvı yağ yerine tereyağı da tercih edebilirsiniz. Hazır olan yağı da çorbama gezdirdikten sonra servise hazırlıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.